Ne oldu?
<laughs> Hatta bu ne oğlum?
Amına koyayım. <laughs> Ne oldu oğlum?
3'te 3 attım. <laughs>
Kanın gerçekliğine bak oğlum.
Neyse devam.
Mal işte dinlemiyor ya.
Yok bana niye bak.
Ya oku oku. Ömer bana kim? At şunu at at. At şunu at. At şunu at.
Lan.
At. Sikerim lan onu. At.
<laughs>
Ya gerizekalılar biz...
Ya sayfayı okuyacağım, amacını öğreneceğim bölümün.
Hayır gerizekalılar biz anahtar almadık ya. Anahtar almadık ya. Kapı açılmıyor.
Oğlum bir sayfayı okuyak. Dur dur, anahtarı alırız.
Tamam atmayın atmayın atmayın
Bak ne yazıyor.
Ya oğlum bak bu dinamitleri
atmayın atmayın.
Bak bir bak ne yazıyor.
gerizekalılar bir dinleyin lan.
Atma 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 atma.
Şu siktimin dinamitlerini şu gözleri atacağız. Göz çıkacak.
Evet evet.
Ama kapı açılmıyor çünkü anahtarı almadık
Göz nerede?
Biz kendimizi atacağız.
biz amına koyayım.
Tamam gidelim anahtarı alak.
Nasıl yapacağız onu?
E işte yani arkadan gideceğiz yani. Geri gideceğiz lobiye.
Peki. Atamı dinliyorum.
Ya bir sik dinlemiyorlar ya.
Vallahi ya.
Hadi oğlum hadi ya.
Hadi kanka ya.
Salak mısın <laughs> ya kanka? Oğlum geçsenize alo.
Ya amına koy çıkacağım he.
Ya kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Vallahi çıkacağım ya. Ya bir saatte bitecek oyunu 5 saatte bitiremiyorsun.
Ki ikisi de mi öldü amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte bit. <laughs> Ya yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte bit. <laughs> Yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte bit.
Neyse şimdi ne yapıyoruz?
Yarım saatte bitecek
Anahtar
Siz niye bam diye
oyunu 1 saatte bit.
yok.
patladınız?
Nasıl yapacak nasıl yapacağız bilmiyorum amına koyayım.
Ananı sikiyoruz ananı.
Yarım saatte bitecek oyunu 1 saatte bit.
Orası ya.
Siz niye bam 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 oldunuz?
Çıkayım en iyisi ya, siz zevk aldırmıyorsunuz oğlum. Siz çok orospu çocuğusunuz.
Neyse hadi gelin ya.
Siz niye zaten bam
<laughs>
Boş verin hadi gelin ya.
bam oldunuz?
Tamam hadi gelin gelin geri gidelim.
Yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte bit.
Ben zaten duvara tapıyor
Gelin gidiyoruz.
Gelin.
da sıkıyor da çok ayrı bir dava.
<laughs> Patladı ya kanka sonra ya.
Çifte yani.
Sonunda ben suçlu oluyorum. Ya oğlum. <laughs>
Gerek. Tamam Magi öldü, sıkıntı yok. <laughs> DBD öldü. Git git önden. Ya gitsene.
Sen git eşşoğlu eşeğin evlat.
Gelin artık gelin.
Türkiye ilk geldim ilk seni sikeceğim çocuk bak.
Bekle bekle, gitme gitme.
Ya gelin artık ya. Al al patladım al. Anın amı patlasın.
Neyse git git. Git git.
Lan beyler artık geçelim şuraya ya.
Beyler yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte
Kapıyı patlatsanıza.
Hala gülüyor ya.
Helal.
yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte.
Salak kapıyı atmayı bilmiyor ya. Bu sal ben atıyorum, ben atıyorum, çık.
Yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte
Beynini siktim lan bu.
Atamıyorum atamıyorum kapıya.
O bu kapılar ne? Ne yapacağız biz ya?
Ya salak mısınız kapıya? Kapıya at, kapıya kapıya. Kapıyı patlatacağız. 30 dakikada bitecek oyunu 5 saat.
30 dakikada bitecek oyunu 5 saatte.
<laughs> Çık kanka. <laughs>
30 dakikada bitecek oyunu 5 saatte.
Çık çık. Ölecek ya.
Ya oğlum vallahi yok ya. Vallahi yok ya. Oo.
Oğlum ölmeyin ölmeyin, gel gel.
Loot var loot loot alıyorum bir sürü loot var ya.
Ölmeyin ölmeyin. <laughs>
Bir daha beni öldürürseniz Allah çarpsın çıkacağım ya.
Yapma. Ben yapmıyorum, DBD yapıyor.
Ya kanka 30 dakikada bitecek oyunu 5 dakika.
<laughs>
Oğlum hadi patlatın artık ya.
5 dakikada ananı sikiyoruz ya.
Hadi patlatın, kapıyı patlatın, kapıyı patlatın.
Bir dakika Magi ne yapacağız?
Bir saatte sikeceğimize 5 dakikada sikiyoruz.
Aa çık çık, anladım anladım.
Ananı sikeyim.
<laughs> 30 dakikada bitecek oyunu 5 dakikada bitiyor. Çık çık hadi oyundan çık çık.
Aa yaptı. Yo olmadı. Oğlum ne yapacağız ya, ben anlamadım TikTok. Magi ne yapacağız Magi?
30 dakikada bitecek oyunu 5 dakikada.
Lan ne magisi amını siktimin andavalı.
Oğlum ne yapacağız lan, anlamadım hiçbir şey. Olgun yine niye öldün kanka, sen neye ölüyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim, bir atmayın amına koyayım. Ya bir şey siktimin atmayın oğlum ya.
Atmıyorum atmıyorum.
Nasıl açacağız amına koyayım?
Atamasın diye aldım.
Atla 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 atla.
30 dakikada bitecek oyunu 5 saatte bit.
Kimseye vermiyorum. Almayın lan, vermiyorum fişek size.
Oğlum ne yapacağız, ne yapacağız hadi ya.
Ne
Fişek vermiyorum.
Hadi hadi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
yapacağız cidden? Magi bu bölümü salak bence. Bu da en sona kalsın. Anlamadım.
Bu salak değil ki oğlum, gidemeyiz ki geri artık.
Onu nasıl yapıyoruz abi?
Yani diğer kapı açılmaz. Bilmiyorum açılır mı? Bir tamam diğer kapıya gidelim.
Ha. Bir ayın altından falan mı bir şey çıkacak? Kanka 30 dakikada bitecek.
<laughs> 5 saatte bir.
Allah Allah.
<laughs> 30 dakikada bitecek oyunu 5 saatte bir...
Oğlum göze atacaksınız diyor. Göz yok amına koyayım. Bu kapı niye açılmıyor ya?
Evet işte.
Acaba göz olgun mu?
Ha bu kapı büyük ihtimal anahtarla açılıyor ya.
Ben anladım kanka ya.
Ya kesin anahtarla açılacak ya. Mal işte, gerizekalı. Gülecek şimdi.
Kapı. Bak dedim.
Açıldı kapı.
Magi şehit oldu.
<laughs> Magi şehit oldu.
Magi kapıyı açtım, sıkıntı yok Magi. Ama sen de öldün, yapacak bir şey yok.
Kapı nasıl açıldı onu anlamadım.
Şu gözü bir bulamadınız, ben olmasam. Kanka göze attım bak.
Bloklama orul olur orospu çocuğu.
Tepende tepende.
Bloklama artık.
Tepende tepende. Göz tepende. Tam göze bak göze. Ya öyle değil ya.
Geri zekalı.
Şu şu. Attı yine. <laughs> Olgun ölecek. <laughs> Gel gidiyoruz.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> İkisi de öldü kesin ya. Geliyor mu? Bize geliyor. Bize geliyor. Geç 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 geç. Kim attı onu? Ne yapacağız Magi?
Değil mi lan?
Öldüm.
Sen öl zaten. Amını siktim ya.
Sakin. Sakin olun. Sakin.
Lan yanlışlıkla attım.
Magi sen, ay Magi diyorum. DBD yok. Sen niye ölmedin? Sağdan bomba geliyor. Ya atma at.
Oğlum bu gözler nerede? İkisi öldü amına koyayım. At işte geri zekalı at ya.
Ben buldum. Ben buldum. Bana salın.
Oğlum gözler yukarıda.
Bana salın. Dinamiti bana salın. Bana sal, bana bana. Ben yaptım, anladım.
Şunu at, şunu at, şunu yukarıda yukarıda. Evet evet.
Onu yaptım, onu yaptım. Bekle, sal bana. Sal bana. Olduğunu at bombayı. Bekle. Bak taktiği söylüyorum. Çıkın.
Eşşoğlu eşek. <laughs> Hayır ya. Ya ben niye ölüyorum oğlum ya?
Kanka bir sakin ol. Ananı sikeyim. Oğlum senin ananı sikmeyeyim. Atma atma. Gel yapalım gel.
Tamam.
Kanka Magi niye öldü ya? Kanka yapma yapma, atma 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 bacını.
Ya siz öldürttünüz gerizekalı piçler.
Tamam bekle, sakin. Bak sakin ol. Onu attın lan bacını. Kanka bunu nasıl göz at?
Komik değil artık ya.
Sanırım
Yok kanka bu çocuk salak ya.
ya kanka yarım saatte bitecek oyunu 5 saatte.
Ben anladım. Ben anladım. Ben anladım. Sakin. Magi anladın mı sen?
Kanka yarım saatte bitecek oyunu 5
Ben anladım.
Anladım anladım da oğlum.
saatte.
Bak ama o göze nasıl atacağız?
Koşmasanız. Oğlum gitmiyor ki bu arada, evet.
Kanka yarım saatte bitecek oyunu 5 saat.
Ya
Ya mal ya. Mal ya vallahi mal.
Magi uzaktan atmamız lazım.
Oğlum
Beyler yarım saatte
Uzaktan
özürlü müsün?
bitecek oyunu.
Oğlum engelli misin sen?
atmamız lazım.
Gerizekalı piç.
Kim ya o? Yine kim? Sakin ol. Bak uzaktan uzaktan. Ha aynen. Gel gel.
Amına sikeyim.
Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Ha olmadı.
Hay oğlum. Bu ne oğlum ya? Dinamit bitti. Geri zekalı korktum.
Göze göze.
<laughs> Ya Allah. <laughs> Ya oğlum ne oldu ya?
Yapacağım yapacağım. Sakin ol, yaptım ben. Yapacağım yapacağım. Magi ölme Magi.
Oğlum protestoculara döndük. Bir şeyler atıyoruz etrafa. Ne oluyor ya?
<laughs>
Yaptım yaptım. Yaptım. Tamam ez.
Evet.
Siktir git.
Gitme gitme.
Siktir git. Eşşoğlu eşeği.
Tamam gel gidiyoruz. Gelin gidiyoruz. Asıl kapıya gelin. Bir şey atlayın.
Oğlum geri zekalı. Şey firework'ümüzü bitti yani.
Neyse devam edeceğiz.
Birbirimize ata ata geri zekalı.
Ha bir tane var burada.
Benim dolu, bende dolu.
Bir tane, iki tane var. İki tane.
Tamam al al. Bende dolu oğlum. Ben yapacağım. Siz sanki öldük.
Ya hareket edemedim.
Fişekleri alsana Ömer.
Adam şehit oldu ya.
Fişekleri al.
Ha ben aldım aldım. Bende dolu.
Lootla. Lan DBD'de var.
Bekle, bir şey yapma. Bir şey atma. Bu niye geliyor ya? Allah Allah.
İyi ben bekliyorum, sen yap. <laughs>
Bekle de. Ha gözü yaptım. Ha şu kapı açıldı. Gel gidiyoruz. Öldük.
Aa göz kapanmış ya.
Hayır.
Kaç Olgun. Kaç. Kapa. Ya geri zekalı kapa bari arkandan kapıyı ya.
Ben bayağı gittim.
Bekle Olgun. Bir dakika. Aa niye geliyor bu ama? Ha kapı açılacak, anladım. Sadece eğil taktiği. Aa.
O hangi orospu çocuğu bana atıyor ya?
Al, al şimdi atıyorum. Al öl.
<laughs> Bana gelmedi. Öldük. Öldük. Atmayın bak. Olgun'u atacağız, gelin. <laughs>
Varım DB'de.
Ölüyorum.
Kim bu?
Ben. Şu göze atsana fişekleri. Göz orada değil mi? He. Fişek vereyim mi? Ya mala bak ya.
Ben atamıyorum oğlum, atın ya.
Ha kimse ölmedi, sıkıntı yok.
Aa göz burada lan,
Hangisi göz?
Ya al.
göz burada, göz burada.
Kanda ya.
Al amına koyayım, ananın amı. Hadi gel gidiyoruz. Öldük. Geliyor.
Bu kapı gene açılmamış.
Lütfen fişek atma artık ya.
Çık o masadan, masadan çık masadan. Tamam sıkıntı yok, gidiyoruz.
Burada bir arkadaş var. Ya Ömer atma artık.
<laughs> Olgun.
Öldü mü? Geri zeka. Oğlum atma ya.
Mal işte mal, kendi kendine öldü. Gel gel, biz seninle yapacağız, biz seninle yapacağız. Atma atma. Sen salaksın ya. Atma atma. Gel gideceğiz gel.
Lan buradaki şey.
Aa kilitli ananı Hangisine gideceğiz mektep? Ha o mu?
Hay ananı sikip ıskaladım. Geç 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 geri zekalı.
Bana niye at?
Ya mal ya. Vallahi özürlüsün sen var ya.
Gel gel gel.
Özürlü oğlum, akraba bile değilsin oğlum. Ömer.
Açtım açtım. Gelseydin ölmezdin. Gelseydin ölmezdin. Açmıştım. Gel gidiyoruz. Oğlum bu emin misin böyle gideceğimize? Sakın blokla.
Lan şurada şurada.
Kanka ne yapıyor? <laughs> Oğlum ne yapıyor?
Lan burada kaldılar.
Bloklandı bloklandı, sıkıntı yok. Tamam bekle sakin. Ben yapacağım, sen sakin.
Bak yukarıda gördün mü gözü?
Yapacağım yapacağım. Gelme gelme.
Ne? Iskaladın değil mi?
Yok kanka atamıyorum amına koyayım. Çık çık sağa çık. Bekle yapacağım yapacağım. Anladım anladım. Son şans.
Akıl sağlığı, öldüm ben. Ben gidiyorum. E başka?
Bekle ya. Aa lan patlamış zaten Ömer.
Evet yaptım yaptım.
Tam o kapı o zaman.
Gel. Ha, ateistim. Öldüm. Kanka bekle, yeniden başlatayım, öleceğim.
Evet.
Tamam tamam, son bir tane kaldı, gel. Fişek al. E ben yine ölüyorum akıl sağlığından. Neyse öldüreyim ya.
Fişek alın. Kimi öldü?
Bilmiyorum bu kim.
Oha! <laughs> Ganimet çıktı heriften.
Bıdıktı inşallah bu.
Ganimet çıktı, o hile yapmış galiba.
Ne yapacağız? Aa ben aşağı düştüm. Hayda. Merdivenden mi çıkacağız?
<laughs>
<laughs> Senin kafanı sikeyim. O neydi amına koyayım? Adam kendisini patlattı.
Ama taktik nasıl?
Uf.
Güzel miydi?
Güzel güzel de gülmekten patladım amına koyayım.
Oldu mu? Atma, atma, atma. Sikik.
DB de yine öldü kanka.
Kim bu? Şuradaki eleman.
Aa buldum gözü. Atabilecek mi? Atarız.
Oha. Bekle dur koşak. Ay lan o değil. Ananı sikeyim.
Ya. Of. Olgun. Olgun. <laughs>
Olgun sen hayatında yani yok bir şey demiyorum.
Şimdi mi söylüyorsun? Şimdi mi söylüyorsun? Ya söylemedim, söylemedim, bağırtma beni.
<laughs> Zaten gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Atma. Aa, Olgun kapalı göze atıyor ya. Magi sen Olgun'u izledin mi?
Ömer. Ömer. Ömer izledim de şey ya bak şurayı geçerim.
He. He.
Trolleme ne olur. Şuraya geçerim. Çok uzun oğlum yol ya.
Tamam tamam. Yapacağım yapacağım. Sen sakin ol. Sana atmayacağım, sana atmayacağım, söz.
Sonra trolleriz oğlum. Sonra trolleriz.
Ben yapacağım. Da o bölgeye nasıl çıkacağız?
E şurada merdiven var.
<laughs> Bir şey diyeceğim, o bölgeye nasıl çıkacağız?
Gel.
Ha tamam. Sen çık hadi, sendeyiz.
Ya abi. Ya oğlum ya. Uf.
Ben olmasam.
Güzel. Helal olsun çocuğa.
Kanka göz bu mu? Şu mu göz? Bu bu. Of ya.
Of. Mamus oğlum.
Aa gözü buldum. <laughs> Aa gözü buldum.
Neye göz oydu?
Oğlum
Atma, atma, sikik, atma, orospu. Oğlum.
Gözü buldum ama öldüm ya. Of ya Olgun. Of. <laughs>
<laughs> atma.
Yeniden başlatıyorum. Magi öldü.
Ya oğlum bak atmayın.
Magi ölünce otomatik yeniden başlatıyorum.
Atmayın orospu evlatları siz.
Atma at.
Atmayın. Atmayın.
<laughs> Ben atmıyorum. Olgun atıyor. Ya kanka <laughs> Olgun.
Ne oldu?
Magi geldi, sen ölmedin. Ya atma atma, Magi atma, Magi atma. Gel Magi gidiyoruz.
Sen geri zekalı mısın?
Mal mal beyni yok. Ama Olgun niye attın? Yazık değil mi lan?
Oğlum Olgun'u artık oğlum ya geçelim artık <laughs> şurayı ya. Olgun'u anlamaya başlıyorum artık ya.
Evet geçek, atmayın ya. TYT atma atma. Olgun'a da atma. Yazık adamı. Üzüldüm ama. Gel gidiyoruz.
Oğlum bak buraya geçelim sonra trolleriz. Burası çok uzun ya.
Ama bunu nasıl yapacağız? Bitti bu, bitti, ben yaptım.
Evet, anlamışsın.
Şimdi ne yapacağız? Başka bir kapı mı? Yaptım oğlum, <laughs> niye gidiyorsun?
Bakıyorum buraya. SN'de bir dakika.
Yok mu bir şey?
Gerçi şey yeniden başlasak en aşağıda oluyoruz değil mi? Mis.
Yaşıyor mu?
Ömer!
Ha.
Anahtarı buldum. Aldım anahtarı. Sonunda aldım.
Helal olsun. O zaman gel ölek. Gel patlatayım bizi.
Hayır ölmeyek oğlum. Ölmeyek ölmeyek ölmeyek. Yeniden başlat. Ne olur ne olmaz.
Niye?
Heh. Güzel geçelim artık hadi.
Atma <laughs> atma, gel gidelim. Git git, ölme sakın. Ya oğlum niye gitti bu ikisi ya? Gitme gitme, gel dönüyoruz, gel gel.
Anahtar bizde.
Atma. <laughs> Atma atma, vallahi atıyorum bak. Bir daha attığın atıyorum. Sen DBD'sin. Bak havada atıyorum. Attığın an atıyorum bak. Şu an bekliyorum hatta.
<laughs> Ya Volkan gene mi öldü?
Lan Olgun'u attım yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Ya.